Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cloud Emirhan. Bugün yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Eren bugün Arya Roleplay'deyiz arkadaşlar. Böyle sizlerle burada hem oynayacağız, hem takılacağız, hem sunucuyu anlatacağız, hem de böyle bir farklılık olsun. Yani bu videoda rol yapmayacağız. Sizlerle burada bir şeyler yapacağız.
Tanıtım.
Bakalım, aynen öyle. Balık tutma başına otuz beş T L veriyormuş. Bir ihtimal inci kazanımı. Eren buraya geliyoruz. Balık gir yapıyoruz, tamam mı? Balık gir.
Birleşik mi?
Balık boşluk gir yazıyorsun. Sonra acaba sadece checkpoint'in olduğu yerde mi yoksa burada da tutabiliyor muyum? Şöyle.
Mesleği başarılı bir şekilde aldınız. Sol taraftan balık tutabilirsiniz dedi.
Tamam, checkpoint'in olduğu yere geliyorsun. Burada E'ye basıyorsun. Ne diyor? Balık tutmaya başladınız, lütfen bekleyin. Bug'lu herhalde. E'ye bas, balık tutuyor musun?
Herhalde. Evet, E'ye basıyorum şu an.
Ee, arkadaşlar sunucuda şöyle bir özellik var. Hemen söyleyeceğim. Bir saniye bakacağım komutuna. Sunucuda bota bırakarak meslek kasabiliyoruz. Mesela arkada bırakıyorsun Eren. Ee, buldum şu anda. Eren şöyle geliyoruz. Bekle, balığı tutalım. Şimdi sana söyleyeceğim ne yapman gerektiğini.
Tamam.
Balığı tutamıyoruz herhalde şu an. Yarım saat geçti de. Bug'da falan mı acaba? Neyse şöyle bir şeymiş Eren komut. Bot başlat. Bot baş, baslat. Balık tut yazıyoruz. Her neyse gel ya, bizim paramız var, boşver, mesleğe girmeyeceğiz gel. Alandan çıktığımız için işlem iptal edildi diyor. Hiç problem değil. Şöyle gelelim. Eren şimdi iki yüz elli bin paramız var. Arkadaşlar şöyle biz bir galeriyi bulalım.
Aynen öyle.
E, bu arada şöyle bir A T M sistemi gördüm. Onu göstereceğim. Eren A T M'ye e, sağ tık yaparsan çok güzel bir A T M paneli var. Bakabilirsin. Benim çok hoşuma gitti. Gayet iyiymiş.
Şa sen şu an neredesin?
İleride
Aman Tanrım.
gayet iyiymiş.
Şa sen şu an neredesin?
İlerideyim bak, A T M'nin oradayım.
Aha gördüm. Gördüm gördüm.
A T M'ye git, sağ tık yap bak sen. Şöyle arkadaşlar anim panelden varsa eğer hemen şöyle şuradan Arya Roleplay hızlı koşma varmış. Bakalım nasıl. Oo güzel. Bunu alalım. Şöyle bir galeriye gidelim. Paramız da var. Ee, galeride şöyle envanterimize oyun tarafından, sunucu tarafından verilen e, hem on saat bonusu hem de üç günlük V I P vesaire vesaire ödüller veriyor. Çok iyi, ben buldum bu özelliği.
Aynen öyle.
Onlara bir bakalım. Hemen bir galeriye gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu kesin.
Arkadaşlar şu anda siz bizi koşarak hızlı bir şekilde izlediniz. Biz böyle e, galeriye geldik. Galeride şöyle arabalar var, güzel modlar. F P S falan da düşmüyor. Çok iyi, beğendik, gayet iyi. Şimdi Eren e, şöyle yapalım. Şuradan arkadaşlar geldik, böyle bütçemizin yettiği arabalara bakacağız. Alt tuşuna basılı tutarak yürürsen Eren araçların fiyatı görünüyor. Eren benim gözüm şu anda iki tane araba var burada.
Altı basarak.
Arkadaşlar geldik, böyle bütçemizin yettiği arabalara bakacağız. Alt tuşuna basılı tutarak yürürsen Eren araçların fiyatı görünüyor. Eren benim gözüm şu anda iki tane araba var burada.
Altı basarak.
Audi R sekiz var. Bir de Ferrari F dört yüz otuz var, iki bin beş modelmiş. Şimdi sen öndeki arabayı al, sen öndekini al, şunu al sen, tamam mı?
O alalım.
Sen bunu al, ben de arkadakini alacağım.
Hangisi?
Sen şunu aynı onu al Eren, şunu al bak, bunu bunu. Bunun yanına geliyorsun.
Bu, bu üç yüz elli, üç yüz elli bin T L diyor.
Yok. Yok, yüz yetmiş beş bin T L bu. Bunu al, F'ye bas.
He.
Yanına gittin çek.
P mi?
F'ye basıyorsun, nakit ödeme diyorsun, alıyorsun arabayı.
P.
Aynen.
Aha geldi.
Hadi biz bakalım çalışır hangimizin aracı daha hızlı.
Lan açamıyorum.
K'ye bas.
Oba.
F beş panel bu arada arkadaşlar e, şey F beş panelle market sistemini açabiliyoruz.
Mükemmelmiş he.
Slash market de bu işe yarıyor.
Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, videomuza gelerek, sunucumuza gelerek hiç yani sunucuya girdiğimiz gibi yani çok iyi, ben bunu beğendim, biraz iyiymiş hani, biraz böyle meslek mesleğe girmeden Eren'le şöyle güzel bir araba alalım.
Aynen öyle.
Eren şurada bir kapışalım mı ya, bak şurada şurada bak şurada.
Gel.
L'ye bas ışıkları ya.
Aşağıda.
Bak bitişe kadar gidelim, kimin aracı daha iyi basıyor acaba? Dur yan yana gel. Tamam, hazır mısın? Say üçten geriye.
Tamam. üç, iki, bir, at.
Bas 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 bas. Basıyor mu? Oha.
Ee, seninki
Benim araba iki yüz falan basıyor Eren.
aynen seninki vallahi gitti, yüz yetmiş sekiz basıyor benimki.
Sen gelene kadar ben e, öbür diyarlara kavuştum. Gel hadi şurada bir şu sunucuya girdiğimiz zaman arkadaşlar herkes oluyor. Eren şöyle şurada duralım. Bu arada kendine ait yerleri de var, güzelmiş. Şöyle bir duracağım.
Aynen öyle.
Arabayı hiç durdurma. Şöyle in aşağıya. Arkadaşlar şu anda bakın mesela bu sunucuya girdik diyelim. Yani geldiniz. Size şöyle bir şey veriyor. Eren I'ya bas, envanterini aç, tamam mı?
Açtım.
Cüzdana tıkla. Sonra orada göreceksin on bonus yazıyor.
Evet.
Arya on bonus. Tıkla ona, kullan. He, pardon, bunu kullanamıyormuşuz. Pardon pardon. on saat boyunca ne diyor? Balıklar oyuncu kazanır kazanabilirsiniz.
on saat boyunca oynamamız gerekiyor.
on saat oynamamız lazım. İşte tamam. Günlük üç günlük V I P. V I P kullan. I'ya bas, çantada bak.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Böyle mi olduk abi şimdi ya?
V I P kullan. Bak ben şu an V I P üç oldum, üç günlük.
Aha ben de oldum.
Çok iyi. Şimdi şöyle bir donate kutusunu en sona bırakalım.
Aynen öyle.
Şöyle bir tabanca kasası var. Onu da aç. Ama bunun anahtarı yokmuş. Açamıyoruz. He yani sandıkları.
Aynen.
Aa, donate kutusundan Eren V I P kazandı. Donate kutusunu aç. Donate kutusu açılıyor. Bakalım ne çıkacak sana.
Bakayım. Açtım.
Ne çıktı?
Tabanca kasası.
Bir tane daha mı tabanca kasası çıktı?
Aynen öyle.
Geçmiş olsun. Anahtar olmadığı için kullanamıyorum. Ben açtım, bana bir günlük V I P, V I P iki verdi.
Aynen.
Çok iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle biz Eren'le bir yandan Eren atla arabana ya da gel atla benim aracıma.
Bir dakika. Lan bir dakika ne oluyor? Lan. Bir dakika.
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Sen, Allah Allah.
Bana şu an bir şeyler oluyor.
Drop mu?
Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum şu an. Bir dakika.
Tam bekle biraz.
Heh. Yürüdüm.
Ha, yürüdüm.
Tamam güzeldi.
Ay şaka yapıyorsun. İn aracı çalıştır. Şimdi arkadaşlar şimdi ben sizlere şöyle slash slash değil.
Keşke bunun turbo modu olsaydı var ya.
Şimdi Eren aracımızı şöyle bir yere park edelim. Silinmesin. F dört ile kemerimizi bağlayalım. Araçları şöyle bir yere park edelim. Silinmesin bu arabalarımız. Eren gel şuraya park edelim şunları. Eren'le şöyle bir Eren birazdan benim arabama gel. Gel hemen benim aracımın arkasına park et arabanı.
Bir dakika.
Tamamdır. Parkı yaptık.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur.
Benim aracıma sen e, sür aracı biraz gezelim sunucuda, belki birileri varsa rol yapalım. Bu arada saat e, dokuz sıraları, şu an on sekiz user var. İdare eder, güzel. Kendi halinde rol yapanlar var. İn arabayı bir çalıştırayım, ben onu galiba durdurdum ya.
Anahtar gerekli.
Tamam in, onu çalıştıracağım bir saniye. Atacağım seni, bekle.
Bir dakika.
Dur. Heh. Al, bu en azından daha hızlı gidiyormuş. Şu an en azından aynı modeller. Şimdi Eren yavaş yavaş sen sür. Şimdi arkadaşlar size sunucudan biraz örnekler vereceğim. E, gördüğünüz bu silah kasaları gibi kasalar var oyunda. Yani şöyle tabanca kasası, şans kasası, V I P kasası gibi gibi şeyler. Bazıları işte anahtarıyla veriliyor. Değişiyor yani. Eren yavaş yavaş sür. Arkadaş Eren yavaş yavaş sür. Ar-
Verme, gaz verme. Yavaş gel, az bir yana, gaz verme, gaz verme.
Arkadaşlar sunucuda e, Metasa inci sistemi var arkadaşlar. Yani Meta'ya özel yapılan bir inci sistemiymiş. Hatta ilk inci sistemi diye geçiyor. Bir saat oynadığınızda siyah, iki saatte beyaz, beş saatte yeşil, on saatte mavi, on beş saatte kırmızı veriyormuş. Galiba istiridye kazanarak bir şeyler yapıyoruz, bunları satıyoruz. Onun dışında on saat yardım şeyi var. Sunucumuzda on saat oynuyoruz diyelim. Burada on saat oynadık. Şöyle bir e, size e, Eren düzgün sür şu aracı ya.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Çok direkt atıyor o yüzden.
on saatinize şans kutusu kazanabilirsiniz. Yani şans kutusu veriyor ama ne veriyor bilmiyoruz. Ben bilmiyorum yani içeriği tam olarak ne. E, içinden ne çıkacağını da söyleyeyim ben size, hemen bir iki örnek vereyim. V I P kutusu, inci kutusu, para kutusu, tabanca anahtarı, pompalı anahtarı, makineli anahtarı vesaire vesaire. Askeri çanta, dağ çanta, her şey çıkıyor yani bunun içinden. Bir ton da sunucuda kendine ait e, kutular var. Böyle böyle sistemleri var. E, dediğimiz gibi bot sistemi de var. Meslekleri falan bota bırakabiliyoruz. E, mesela şöyle yapalım o zaman. Eren videoyu hızlandıralım, bir madenci mesleğine gidelim seninle. Bana bırak aracı birazdan.
Tamam.
Arkadaşlar ben videoyu burada hızlandırıyorum. Şöyle bizim madenci mesleğine gidelim. Biraz meslek yapalım. Sunucumuzun hem içinden şehrinden hızlı bir şekilde gideceğim. E, rol bulabilirsek rol yapalım. Şu an biraz sunucu sayısı açık olmadığı için rol dönmeyebilir, olabilir. E, hani belki de vardır, biz denk gelmiyoruz. Hemen şöyle bir içinden mesleklere doğru gidelim. Arkadaşlar Eren fren yapınca şaka maka kayıyor ya araç.
Aynen. Çok güzel drift atıyor.
Videoyu burada hızlandırıyorum. Hemen bir mesleğimize gidelim. Ee, geleceğiz arkadaşlar, iyi seyirler. Yerini size şöyle haritadan gösterelim. Zaten biz de Clip Speed'de bir şekilde buraya geldiğimizi gösterdik. Hemen ben keseceğim. Kendimize koyacağım. Arkadaşlar buradan da madencilik mesleği yapabilirsiniz. E, meslekler hakkında bilgi almak için e, gelip Discord sunucularına katılabilirsiniz. Açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi bizim amacımız bu videoda e, böyle daha çok sizlere bazı yerleri gösterip biraz böyle gezip tozmak. Arkadaşlar e, sunucuda her gün kendine özel akşamları etkinlikler olmakta. E, ben şimdi etkinlik takvimini, şu an ayarlanan etkinlik takvimini, bana iletilen, atılan etkinlik takvimini videomuza şu anda koyuyorum. Siz bakarsınız. E, gelmek isteyenler olursa gelebilirler. Gelebilirsiniz. E, yani nasıl diyeyim, yorulmadan oynayabilecek bir sunucu. Mesela hani ben meslek yapmak istemiyorum, girince bir şeylerim olur.
Pratik.
Pratik aynen, basit biraz yani, basitleştirilmiş ama yani
Bir komutla yani mesleği yapabiliyorsunuz.
aynen öyle yani bir bot başta komutunu yazıyorsunuz. Mesela bot kendi kendine orada yapıyor, aşağıya alıyorsunuz. E, çayınızı, çekirdeğinizi çitleyebilirsiniz. Kimisi için bu kötü bir şey, kimisi için de çok iyi bir şey. Yani size kalmış. Biz böyle bugün e, biraz böyle gezeceğiz sunucuya girmişken. Şöyle bir şehre doğru gidelim Eren senle. Bu arada mapleri falan da iyiymiş. Buraya da map falan yapılmış. Çok iyi beğendim. F P S problemi de yok. Araç falan var bayağı sunucuda ama yani F P S sorunu falan yok.
Gelmek isteyenler gelebilirler.
Aynen öyle. Mesela bu aracı alabilirsiniz. Ferrari.
Aynen öyle yani, girer girmez böyle bir arabaya sahip olabilirsiniz. Yani mesela şöyle diyelim, ben sunucuya girdim ama hiç meslek yapmak istemiyorum. Direkt bir arabam olsun gezeyim ya da bir şeyler elde etmek istiyorum girer girmez gibisinden derseniz gelebilirsiniz arkadaşlar.
Zaten oyun başında iki yüz elli bin nakit para veriyor size.
Aynen.
Araba, araba gibi şey, araba, başka gibi başka şeyler alabilirsiniz.
Aynen öyle arkadaşlar. Eren ne dediği gibi girer girmez zaten hesabınızda da para var. Bakın bir şeyler alın kendinize. Şöyle bir yavaştan şehire doğru gidelim de Eren. Bir şehir turu atalım. Hatta böyle rol falan bulursak Eren'le de bu videoda hatta rol yapmayacak ama bir de bir rol yaparız. E kimse de yoksa şöyle bir arabamızda ne oluyor lan? Bir şey oldu.
Yüklenmedi araba büyük ihtimalle.
Ne oluyor lan? Neyse şöyle bir <laughs> yavaştan şehire doğru bir gidelim. Araba hızlı ya. Uçuyor ya maşallah mübarek. Arya roleplay'i tanıttık. Açıklama kısmına bilgilerini bırakacağım. Oynamak isteyenler gelebilirler. Oynamak istemeyen arkadaşlar zaten hani siz bilirsiniz ama yani ben de katılın derim, deneyin derim. Çünkü sunucu sunucuya farklıdır. Eren, videoya geldiğin için teşekkür ederim canım. Ee, arkadaşlar biz müsaadenizi isteyelim.
Rica ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ya Rabbi şükür.